Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam devleti olan Karahanlıların İslam'ı kabul eden hükümdarı Satuk Buğra Han'dır. Karahanlılarda ikili teşkilat, devlet meselelerinin görüşülmesi için kurultay, konuşma ve yazışma dili olarak Türkçe, Boylar Federasyonu ve hükümdar ünvanı olarak Han, Hakan, Kaan gibi ünvanları kullanan son Türk devleti Karahanlılardır. Karahanlılara İlighanlar, Hakaniye ya da Alp Ertunga soyundan geldiğimizi düşündükleri için Afrasyabiler de derler. Türk devletleri içinde ilk medrese açan, ki Semerkant'ta açtılar, burslu eğitim veren, bimarhane denen herkese ücretsiz hizmet veren hastaneleri açan, Gulam ordusunu ilk kez kullanan, yani savaşta esir edilen esirlerin devlet hizmetine alınması ve bunlardan Gulamı saray ordusunun oluştuğu sistemi ilk uygulayan Karahanlılardır. Yine bu dönemde ilk Türk İslam eserlerinden Kaşgarlı Mahmut'un kaleme aldığı Türkçenin Arapçadan üstünlüğünü gösteren Divanı Lügatit Türk, Ahmet Yesevi'nin kaleme aldığı Divanı Hikmet, Edip Ahmet Yükneki'nin yazdığı Atabetül Hakayık ve Yusuf Has Hacib'in kaleme aldığı dört sembol kişi üzerinden devlet yönetimi için tavsiyeler gizleyen Kutadgu Bilig Karahanlı Devleti zamanında edebiyata kazandırıldı. Satuk Buğra Han'ın İslam'a geçişini anlatan Saltukname de bu devletin edebi eseridir. ÖSYM bizi çok sever, bizden çok soru sorar. Haberin olsun.